Şimdi bizim kalbimiz için yatırım yapacağımız şeyler burada, uzak duracağımız şeyler orada. Tek tek konuşacağım ama bir şey daha gördüm. Seda Cemile Keskin, stenti olan hastaların kolesterol ilacı alması şart mı? Bazı doktorlar bu kolesterol hep başımıza hep konuştuğumuz şey, kolesterol ilaçlarının zararlı olduğunu söylüyorlar.
Her ilacın zararı vardır. Her ilacın yan etkisi vardır. Bir ilacın etkisi varsa yan etkisi de vardır. Kolesterol ilaçları bizim vazgeçilmezimizdir. Bazı meslektaşlarımızın söylediklerine bakmayın. Her hastaya kolesterol ilacı vermiyoruz. Gerekenlere veriyoruz. Amerikan Kardiyo Derneği bu cümleyi sık kullanıyor. Kolesterol ilaçları bizim vazgeçilmezimizdir. Bir insana stent konulmuşsa, hele diyabetikse, hele yüksek tansiyon varsa mutlaka kolesterol düşürücü ilacını almalıdır.
Hı hı.
Bu ilaçlar zaten sadece kolesterol düşürmüyor. Mevcut hastalığı da yavaşlatan antienflamatuar özellikleri var. Ne olur bu konuda bazı arkadaşlarımızı dinlemeyin.
Peki. <laughs> Daha ne desin hocamız? Peki.
Daha ne diyeyim?
Hocam şimdi sizi ayağa alayım.
Şimdi sevgili Zahide, sen benim başıma iş açıyorsun.
Hangisinden başlayalım? İyiden mi kötü?
Bu tür programlardan sonra belli firmalar bana mektuplar yazıyorlar.
Eyvah eyvah.
İşte biz şöyle firma, böyle firma bunu yap etmiyoruz diye ama ben onlarla göğüs göğüse mücadele ediyorum. Bir proje başlattık. Kalbimi seviyorum, fast food yemiyorum diye çocuklara yönelik. Çok başarılı oldu. En büyük fast food firması ciddi bir yazı yazdı bana.
Güzel. Oo.
Çünkü fast food deyince bizim firmamızın ismi akla geliyor. Eğer ticari itibarımızı zedelemektesiniz, sizinle bu konuda ileride görüşürüz gibi böyle tehdit edici bir şeydi. Bekledim, mahkemeye versinler, vermediler neyse. Daha geçen gün monosodyum glutamatla ilgili, MSG ile ilgili bir beyanat verdim bir yerde. Böyle 3 sayfalık bir yazı geldi.
Şöyle ne var burada onları bir göstereyim de ben bir taraftan. Eyvah eyvah.
Monosodyum glutamat çok faydalı bir şeydir, siz böyle söylüyorsunuz ama yaklaşık 20 çipste var, salamda var, sosiste var, tatlıda var, tuzda.
Nelerde var o?
Bütün endüstriyel yiyeceklerde yediğinizi daha çok yiyin diye bir Çin tuzu bu. İnanılmaz zararlı bir şey. Ben de yaklaşık 20 tane yayın buldum. Beyefendiye dün akşam gönderdim.
Gönderdiniz.
İnşallah tatmin edici olur. Burada o kadar zararlı şeyler var ki.
Yarın da Zahide'ye gidiyorum yine anlatıyorum diyecektiniz. Şimdi neler var mesela?
Burada o kadar zararlı şeyler var ki. Bir defa şu korkunç bir şey. Korkunç bir şey. Bunun içinde et yok.
Salam.
Salam. Belki onda bir et var. Yani özellikle sucuklar için şöyle bir laf var. %100 dana etinden yapılmıştır.
Evet.
Zannetmeyin ki dana eti dolu. İçine birazcık et koymuşlar, o dana eti.
O etin %100'ünden bahsediyor.
O etin %100'ü. Yani içinde sakatat, içinde şey yok.
Şöyle ben görmeleri için izleyicilerimizin şöyle tutayım.
İçinde tavuk, kanat gibi şeyler yokmuş güya.
Yani bir dakika, şimdi doğru mu anlıyorum ben? İçinde mesela %40'ı et, o %40'ın 40'ı.
%40'ı bile değil. Bunun içi tamamen soya, nişasta, patates dolu. Minicik bir kokusu bile çok kötü. <laughs> Şunun içinde et yok inanın.
Ya iyi olan firmalara yine sözümüz yok diyelim ama siz güvendiğiniz yerden.
Gördüğünüz iç yağı tamamen. Siz sucuğunuzu Kayseri'deki kasaba yaptırıyorsanız başında durarak, benim annem sucuk etini hazırlardı.
Kasabınızdan alın, kasap yapsın.
Kasaba giderdik, gözümüzün önünde doldururdu, onu yerdik. Eğer o sucuğu buluyorsanız onu yiyin.
Ha. Onu yiyin. Tamam.
Onu yiyin ama bu sucuğu kesin kesin yemeyin. Burada ikinci bir felaket var.
Peki.
Endüstriyel tatlılar. Bakın bu bir endüstriyel tatlı.
O kadar parlak ki hiç şekerlemiyor.
Şöyle göstereyim.
Bunlar mısır şurubu şerbeti. Çok ucuz bir tatlandırıcı.
Aman.
Mısırdan elde ediliyor. Çok büyük bir endüstri. Şeker pancarına rakip olmak için üretilen bir Amerikan tuzağı aslında.
Hı hı.
Ciddi kanserojen, büyüme hormonunu geriletiyor, damar sertliğini artırıyor, pankreas kanseri yapıyor.
Oo.
Bakanlık da bu konuda çok ciddi çalışmalar yaptı. Sakın endüstriyel tatlı almayın. Ama şimdi bu durumda bir başka firma beni aradı.
Mısır şurubu şerbetinden uzak duracağız.
Hocam biz mısır şurubu şerbeti kullanmıyoruz dedi.
Ha.
Dedim lütfen vitrinize yazın, paketlerinize yazın, ürünlerinizde mısır şurubu şerbeti kullanılmamaktadır diye.
Hayır, yazın. Yazın, artık izleyicimiz biliyor, biz biliyoruz. Mısır şurubu şerbeti yoktur desin, canımı yesin.
Bu serbest piyasa.
Ben de alırım o zaman. Ama yazmıyorsanız
Serbest piyasa. Belki biraz pahalı olabilir. Belki biraz pahalı olabilir. 3-5 kuruş pahalı olabilir ama sağlık için yarım kilo eksik alırsınız.
ha, ne yediğimi bilirim.
Mısır şurubu şerbeti olmayan alırsınız.
Peki bunu çok kaldıramıyorum ama krema var, tuz var, süt tozu var, mayonez var, un var, bu peynir de var ve tabii krema var.
Peynir, çok yağlı peynir. Bu margarin zannediyorum. Margarin.
Evet, şimdi krema diyorum, margarin.
Şimdi margarin konusunda çok üzücü bir hatıram var. Bir kardiyoloji derneğimiz maalesef bu margarin konusunda çok yanlış bir propaganda yaptı. Margarin margarindir. Hiçbir şekilde sağlıklısı yoktur. Doymuş yağdır. Ciddi damar sertliği yapar. Yani margarin yiyeceğinize tereyağı yiyin. Bu kadar ciddi söyleyebilirim. Margarin hayatımızdan çıkarmamız lazım kesinlikle. Tuz bir vazgeçilmezimiz aslında. Tuz olmadan hayat yok. Hiçbir zaman tuzu sıfırlamıyoruz. En ağır kalp hastalarımıza bile biraz tuz alın diye söylüyoruz. Günlük bir de o var, bir de o var.
Hangi tuz? Ha, bir de o var.
Şimdi deniz tuzunun bir özelliği kirlenmiş olabiliyor. Ağır metal zehirlenmeleri olabiliyor. Endüstriyel kirlilik olabiliyor.
Himalaya tuzu.
Himalaya tuzu derken kaya tuzunu kastediyoruz.
Ha, kaya tuzu aslında.
Kaya tuzu benim memleketimde tuzla vardı. Hayvanlar için çıkarılan tuz vardı. Hatta karayollarının yollara serptiği tuz vardı.
Ha.
Bugün makbul olan tuz o tuz maalesef. Himalaya Sarıkamış, Sarıkamış.
Memleketinize söyleyin de tam olsun bari. Ha.
Ya bugün makbul Himalaya tuzu dediğiniz o bizim hayvanlara verdiğimiz tuz aslında. Onun beyazını almak lazım tabii. <laughs> Gerçekten o tuz bir ilaç değil ama içinde ağır metal zehirlenmesi yok.
Kaya tuzu, kaya tuzu.
Onun için kaya tuzu. Kaya tuzu. Kaya tuzu olarak alın.
Peki mayonezi zaten biliyoruz.
Mayonez içinde
Süt tozunu ne kadar kullanıyoruz bilmiyorum, aklınızda olsun. Ve beyaz un.
çok sağlıklı değil. Un.
Hı.
Un. Şimdi köylü unu nasıl kullanır? Buğdayın değirmene götürür, ekmeğini yapar.
Hı.
Hiçbir zaman ununu depolamaz. Çünkü un acır, acılaşır.
Hı.
Taze olarak kullanır. Endüstriyel unda içindeki ruşeym denen madde alınır. Bu un 2 sene kalsın acılaşmaz. Dolayısıyla o faydalı olan ruşeym kaybedildiği için bu un ikinci defa zararlı oluyor. Karbonhidrat olarak çok ciddi problem yaratıyor. Unu sevmiyoruz. Üç beyazdan birisi tuz, un, şeker.
Sevmiyoruz. Peki. Pahalı olmadığını düşündüğüm için birkaç kere söyledim ama o da pahalı çıktı. Neydi? Kara buğday unuyla fındık unu muydu?
Badem unu.
Badem unu mu?
Kara buğday
Badem unu çok pahalı.
Ha.
ekmeği gerçekten çok uygun.
Aslında kara buğday derken ilkel buğdayı kastediyoruz. Kara buğday ekmeği yenebilir. Tam buğday ekmeği yenebilir. İşte dedim ya, içindeki ruşeym alınmış olunuyor.
Hı hı.
Kara buğdayda ruşeym var içinde. Tam buğday ekmeğinde bakın bir şey yediğiniz zaman sizi doyurmuyorsa anlayın ki çok zararlı.
Hı hı.
Size ben bir fırın ekmeği vereyim, bütün ekmeği pasta gibi yersiniz. Ama bir kara buğday ekmeği iki dilim yiyin, üçüncüyü yiyemezsiniz.
O kadar dolu dolu.
Doyurur sizi, doyurur. Tam buğday ekmeği aynı şekilde veya elinize aldığınız zaman ağırlığına bakın. Kara buğday ekmeği taş gibidir.
Hı hı.
Çavdar ekmeği taş gibidir. Çarşıda aldığınız fırın ekmeğine bakın. Pamuk gibidir, hafif hafiftir.
Değil mi?
Ve doyurmaz, doyurmaz sizi.
Aynen. Ay. <laughs> Peki.